AK Parti hükümetlerinde başbakan yardımcılığı görevinde bulunan ve iktidar partisinin kurucuları arasında yer alan C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk'e açıklamalarda bulundu. AK Parti iktidarında partinin en güçlü isimlerinden olan ve bugün en çok eski partisini eleştiren Şener, gazetecinin iki parti arasında ne gibi farklar var sorusuna şu yanıtı verdi: ben ve Abdullah Gül o dönemde başbakan yardımcısıydık. Partinin kongresi var, daha önceki kongre, hükümet kurulmadan önce gerçekleştiği için parti meclisine girmişiz, ikimiz de genel başkan yardımcısıyız. İkimiz de bakan olduğumuz için tüzük gereği genel başkan yardımcılığımız düşüyor. Biz bakanken yeni bir kongre yapılıyor. Bakan da olsan partinin yönetim kurulunda olmak çok önemli bir prestijdir. Cumartesi kongre var, cuma günü Gül geldi, yarın kongre var, başbakanı bugün yalnız bırakmayalım, dedi. Benim odadan çıktık, başbakanın odasına gittik. Cuma namazına kadar yanından ayrılmadık. Birlikte cumaya gittik. Çıkarken, Erdoğan'ı rahat bırakalım, dedim. Gül, hayır yalnız bırakmayalım, diye ısrar etti. Akşama kadar oturduk ama kongre konusunu açmadan, parti meclisine kimin girdiğini bile sormadan oturuyoruz. Kongre günü Gül'le yine yan yana oturuyoruz. Liste okundu. İkimiz de parti meclisine girmişiz. Siyasette genel başkanın yanında dolaşmak bile psikolojik olarak bile etkili. Şunu anlatmak istiyorum, AK Parti'de, Erdoğan'ın listesi oylamaya geliyor, hiç delinmeden kurultayda kabul ediliyor. AK Parti'nin bütün kurultayı böyledir. Hiç delinmemiştir. C H P'li bir milletvekili olarak oyumuzu kullandık. Aman Allah'ım cıvıl cıvıl ne kadar çok kişi var, ben listeye girmek istiyorum, diyen ve propagandasını yapıyor. Genel merkez bir liste yapıyor, sonra bakıyoruz liste dışında bireysel olarak girmek isteyen çok fazla aday var, bireysel olarak aday olanlar da listeye girebiliyor. Parti içi demokrasi var, bundan daha güzel bir şey olabilir mi? AK Parti'de bunu göremezsin. Örneğin, AK Parti'de bir milletvekili aday olmaya kalkarsa üstü çizilir ve bir daha milletvekili de olamaz, dedi. Şener, Türkiye ekonomisiyle ilgili de değerlendirmelerde bulundu. Göstergeleri, felaket olarak niteleyen milletvekili, enflasyon almış gitmiş, kur fırlamış. yedi nokta üç sıfır olan dolar kuru yıl sonunda on üçe çıkmış. Dolar kurunu yüzde seksen iki artıracaksınız, sonra, düştü, diyeceksiniz. Dolar kuru ve enflasyonu çıldırtmışlar. İşsizlik arttı. Faiz arttı, üç ay içinde hem kuru hem faizi arttırmıştı. Akaryakıta her gün zam geliyor, dedi. Sözlerini şöyle sürdürdü, ben üç ila dört ay önce çiftçiye, mazot on T L olacak desem, olmaz, derdi. Mazot on beş oldu. Türkiye'de elektrik faturasından korkmayan bir aile bile yoktur. Doğalgazda, marketlerde öyle. Türkiye'de dört milyon insan TÜİK'in rakamlarına göre, günde on altı lira gelirle yaşıyor. Yani bir kilo un parası. Hiçbir dönemde olmadığı kadar da gelir dağılımı bozuldu. Gelirler herkesin alım gücü olarak azaldı. Bir ayda tüm asgari ücret eridi gitti. Gelirinde geçen yıla göre düşüş yaşadı.
Daha on iki ayı çıkaracak. Çiftçi barut fıçısı gibi. Gübre, mazot, ilaç, yem hepsi zamlandı. Benim, bunların ekonomiyi toparlayacaklarına inancım yoktur. Sürekli nutuk attılar. Şimdi, yüksek kur faydalı, demiyorlar, düşürmeye çalışıyorlar. Cari açığı kapadık, diyorlar ama şimdi yine artıyor. yedi milyar dolar bir aylık cari açık var, halbuki tüm krizler iki bin bir krizi dahil cari açık hep kapanmıştır. Bunlar bir iki ay, kapandı, diyorlar sonra tekrar görülüyor. Daha bugünler iyi günlerimiz. İhracatçının maliyetleri yüzde seksen iki artmış. Hükümet ihracatçının yurt dışından getirdiği paraların yüzde yirmi beşini, T L yapacaksın, diyor. Bunlar, üretimi caydırıyor. Yandaş medyada bu ülkenin ekonomisiyle ilgili ne konuşuluyor, ne yazılıyorsa tersinin doğru olduğuna inansınlar, dedi.